Merhabalar, Show Türk davetsiz misafir izleyicileri, Adana'dan sesleniyoruz bugün sizlere. Sektöründe başarılı bir işletmemize konuk olduk. Yanımızda markamızın kurucusu bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Mete Özdemir.
Hı hı.
Ee, yaklaşık beş yıldır bu işi yapıyorum, bu mesleği yapıyorum.
Çok uzun yıllardır gastronomi hizmeti vermektesiniz.
Evet, doğrudur.
beş yıldır da Adana'da bu caddede hizmet veriyorsunuz.
Evet, doğrudur. Bu caddede hizmet veriyoruz.
Güzel bir aile şirketi olarak. Peki e, Mete Bey, bizlere biraz burayı tanıtabilir misiniz?
Evet, doğrudur.
Buraya gelen insanlar hangi lezzetlerden faydalanabiliyor?
Ee, ş- gü- güler yüzlü işimizden, mesleğimizden, ekmeğimiz, müşteriye iyi hizmet ediyor.
Hı hı. Pide çeşitlerimizde Bereket Pide Fırını hizmet veriyor.
Evet, pide çeşitleri. Evet, lahmacun yapıyor, ekmek üstü yapıyor, tava, güveç, bu türlü.
Bu Adana'nın meşhur bir ekmeği değil mi?
Evet, Adana'nın meşhur bir ekmeği. Esnafa gidiyor, restoranlara gidiyor, kebapçı, dönerci.
Çok güzel.
Onlara hizmet ediyoruz.
Yani burada halka hizmet e, etmenin yanı sıra burada restoranlara da hizmetimiz var.
Evet, hizmet ediyoruz halka.
Bu meşhur ekmeğimiz kebapta kullanılan ekmek.
Evet. Evet, doğrudur.
Hı hı.
Kebap, döner, restoranlara veriyor, hizmet ediyor. beş yıldır burada hizmet ediyoruz. Ee, Adana'nın Bereket Pide meşhur ekmeği, pide.
Hı hı.
Lahmacun, lahmacun var. Lahmacun yapıyoruz.
Hı hı.
Tava, güveçler.
Evet. Yani dışarıdan gelen yemekleri de burada taş fırınımızda pişirebiliyoruz.
Evet, dışarı tabii. Evet, doğrudur.
Peki Bereket Pide Fırını'nın özelliği taş fırın olması mı?
Evet, taş ocağı fırın olmasın.
Hı hı, taş fırınımıza burada hizmet veriyoruz. Peki e, güzel bir müşteri potansiyeli oluşturmuşuz.
Evet.
Şahane bir şekilde bir işleyişimiz var. Bereket Pide Fırını sadece burada halka hizmet etmiyor. Restoranlara da pide servisimiz, yani pide satışımız mevcut.
Doğrudur. Evet.
Yani birçok e, restoranta gittiğimizde Bereket Pide Fırını ekmeğini yeme şansını Adana'da yakalıyoruz.
Evet, doğrudur. Doğrudur. Evet, aynen öyle.
Peki neden siz? İnsanlar neden sizi tercih ediyor? Farkınız nedir? Yani birçok pide fırını da var.
Farkımız şudur. Esnaflığımız temizdir. Kişiliğimiz temiz.
Hı hı.
Ailece çalışıyoruz burada.
Teşekkür ederiz Mete Bey.
Sağ olun.
Başarılar dileriz sizlere.
Sağ olun. Teşekkür ederim.